Değerli arkadaşlar, şimdi gece 24'ten sonra maaşlar yattı. Sanırım maaşı yatmayan il kalmadı. Fakat 30 günlük ikramiyeler de yatacaktı. Bugün yatacaktı. Ödeme günü bugündü. Bazı illerde maaşla beraber yattı. Bazı illerde de henüz yatmadı. Ödenek sıkıntısından dolayı böyle oldu. Pazartesiden itibaren peyderpey ödeneğe göre her il ayrı ayrı 30 günlük ikramiyeleri yatacaktır. Fakat şöyle bir seslenişler geliyor. Maaşı düşük yatan iller, ikramiyesi yatmayıp maaşı yatan illerin de maaşları düşük yattı. Evet, yaptığımız hesaplamalara göre düşük. Bu tahmini şundan olabilir. Bunun için size açıklama gereği duydum. Şimdi bordroları yaparken ilk önce ikramiye bordrosu girilir ve gelir vergisi istisnası ikramiyeye uygulanır. Dolayısıyla ikramiye yüksek olur. Bu sefer maaştan gelir vergisi istisnası düşülür, maaş düşük olur. Bundan dolayı bu düşüş olabilir. Yanlışlık olacağını zannetmiyorum. Büyük bir ihtimalle de bundandır. Çünkü o rakama tekabül ediyor. 3550 TL civarı. Eğer maaşı düşük yattıysa o zaman ikramiyesi de 3550 TL fazla yatmış olacak. Yani orada bir kar, zarar, kayıp söz konusu değildir. Tabi bunun net cevabını da bordrolar çıkınca inceleyip bakacağız. Orada göreceğiz gelir vergisi ikramiye mi uygulandı, maaşa mı uygulandı, başka bir yanlışlık mı yapıldı? Ama birçok arkadaş da aynı olduğu için sanırım dediğim gibi oldu. Bunu da bu şekilde bilmenizi isterim.